Şimdi efendim evde bakmışsınız, aa bu bitmiş, bana bir bundan getir. Bana bir şundan getir. Hadi bana bir ondan getir. Bitmiş, hadi bana bir ondan getir. Ya bitmiş, bana bir şundan getir. Sonra bir bakıyorsun, aa o da, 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 aa o da bitmiş. Hadi bana bir ondan getir. Ya böyle olmaz ki. Zırt pırt ondan bundan şundan. Bir pırt ondan bundan şundan. Zırt pırt ondan bundan şundan. Zırt pırt ondan bundan şundan. Ondan bundan şundan. Bir kere bak evine, şöyle güzelce tespit et eksiği gediği, bir kere de söyle. Hay kuryelere de yazık ya. De yazık ya. De yazık ya. De yazık ya. Vay kızaydı, vay kızaydı, vay kızaydı. Yazık çocuklara.
İste gelsin, iste gel gelsin, iste gelsin, gelsin, iste gelsin, iste gelsin.
Ya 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 ya.